Merhabalar efendim. Gündemin en sıcak, en çok merak edilen konusuna hoş geldiniz. Milyonlarca emeklimizin gözü kulağı Ankara'dan gelecek o tek bir haberde. Yılbaşı ikramiyesi verilecek mi, verilmeyecek mi? Gelin bu sorunun yanıtını hep birlikte arayalım. Kulislerde neler konuşuluyor, masadaki son durum ne, hepsini mercek altına alalım. Yeni bir yıla girerken umutlar tazeleniyor tabii ama on altı milyonu aşkın emeklimizin gözü kulağı Ankara'dan gelecek tek bir habere kilitlenmiş durumda. Yılbaşı ikramiyesi. Artık bu bir hediye beklentisinden çok daha öteye geçti. Zorlu kış şartlarında bir nefes alma, bir gereklilik haline dönüştü. İşte herkesin zihnindeki o kritik soru bu. Hükümet, milyonların bu çağrısına kulak verecek mi? Çünkü terazinin bir kefesinde bütçe disiplini var, diğerinde ise sosyal devlet olmanın sorumluluğu. Peki hangisi ağır basacak? Gelin bu sorunun cevabını adım adım arayalım. Ankara'daki senaryolara, rakamlara geçmeden önce bir duralım. Önce sahadaki gerçeği, yani bu talebin neden bu kadar güçlü, neden bu kadar haklı olduğunu anlamamız gerekiyor. Rakamların arkasındaki insan hikayelerine bir bakalım isterseniz. Bakın, konuştuğumuz rakam bu. Dile kolay on altı milyondan fazla emekli, dul ve yetim. Bu Türkiye'nin en büyük sosyal gruplarından biri. Yani alınacak karar toplumun o kadar geniş bir kesimini doğrudan etkileyecek ki İşte tablonun en net özeti bu. Yüksek gıda enflasyonu yüzünden çarşı pazar adeta ateş pahası. Kışın gelmesiyle kabaran doğalgaz, elektrik faturaları bütün bütçeleri alt üst etmiş durumda. E maaşlar deseniz ay sonunu getirmeye yetmiyor. Hal böyle olunca pek çok emeklimiz günü kurtarmak için kredi kartlarına sarılıyor. Bu yüzden beklenen o ikramiye bir lüks değil, biriken borçları kapatmak için, nefes almak için bir can suyu aslında. Bu sözler var ya, aslında her şeyi, bütün raporları, bütün analizleri bir kenara bırakıp her şeyi özetliyor. Bu sadece ekonomik bir zorluk değil, aynı zamanda bir onur meselesi. Yıllarca bu ülkeye hizmet etmiş insanlar ömürlerinin sonbaharında mahcup olmak istemiyor. Torununa bir hediye alırken bile kara kara düşünmek istemiyor. İşte talebin arkasında bu kadar insani, bu kadar derin bir beklenti var.
Şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım, yani başkentteki karar mekanizmasına. Burada iki güçlü ve birbiriyle tamamen çelişen görüşün kıyasıya bir mücadelesi var.
İşte Ankara'daki temel ikilem tam olarak bu. Terazinin bir kefesinde biz sosyal bir devletiz, emeklimizin yanında durmalıyız, bu aynı zamanda piyasaya can suyu olur diyen bir görüş var. Diğer kefede ise Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın katı duruşu. Onlar da diyor ki enflasyonla mücadelenin en kritik aşamasındayız. Bütçe disiplininden zerre taviz veremeyiz. Ekonomi yönetimi böyle planlanmamış bir harcamanın tüm dengeleri bozmasından endişe ediyor. İşte karar bu iki zıt kutup arasındaki ince dengede verilecek.
Peki iyi de tüm bu tartışmaların ortasında, kapalı kapılar ardında hangi somut rakamlar telaffuz ediliyor? Kulislerden sızan bilgilere göre masada üç temel senaryo ağırlık kazanmış durumda. Hadi bu senaryoları tek tek inceleyelim. İlk seçenek beş bin T L. Bu Cumhuriyet'in yüzüncü yılındaki ödemeyi referans alan, bütçeyi çok sarsmayacak, en güvenli, en garanti seçenek gibi duruyor. Ama tabii enflasyon karşısında eridiği için bir müjde etkisi yaratması biraz zor. İkinci ve en güçlü ihtimal olarak konuşulan rakam ise yedi bin beş yüz T L. Bu hem piyasa gerçeklerine daha uygun hem de emeklide devletimiz bizi düşündü dedirtecek psikolojik bir sınır. Bütçeyi biraz zorlar ama etkisi daha büyük olur. Ve üçüncü senaryo, on bin T L'lik büyük sürpriz. Maliyeti epey yüksek ama yaratacağı memnuniyet ve piyasaya vereceği canlılık en üst seviyede olur. Bu da son ana kadar masada tutulan büyük müjde seçeneği. Herkesin merak ettiği bir diğer konu da tabii ki zamanlama. Bu karar ne zaman açıklanacak? Ödemeler yılbaşına yetişecek mi? Hemen söyleyeyim, takvim oldukça sıkışık. İşte önümüzdeki yol haritası aynen bu şekilde. Bütün gözler yirmi yirmi beş Aralık haftasında yapılacak olan yılın son kabine toplantısında olacak. Nihai karar işte o toplantıda verilecek. Eğer karar olumlu olursa, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın toplantı sonrası yapacağı açıklamayla rakamı duyurması bekleniyor. Ve hemen ardından yirmi dokuz otuz bir Aralık tarihleri arasında ödemelerin hesaplara yatırılması planlanıyor. Yani amaç, emeklinin yeni yıla cebinde o parayla girmesini sağlamak. Sonuç olarak zorlu bir yılın ardından milyonlarca emekli, yeni yıla hiç değilse küçük bir tebessümle girmeyi umut ediyor. Ankara'daki soğuk hesaplar ile sahadaki sıcak gerçekler arasındaki bu zorlu denge nasıl sonuçlanacak? Verilecek karar sadece cüzdanları değil, Türkiye'nin yeni yıldaki sosyal atmosferini de şekillendirecek. Gözümüz kulağımız önümüzdeki günlerde yapılacak o kritik açıklamada olacak.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine önemli haberler ile karşınızdayız. Evet, bugün Türkiye'nin on altı milyonluk en büyük ailesi, yani siz değerli emeklilerimiz için son derece kritik bir konuyu masaya yatırıyoruz. Nedir o konu? Hepimizin merakla beklediği yılbaşı ikramiyesi. Gelin tüm detaylarına bakalım. Yılbaşına artık sayılı günler kaldı ve eminim ki hepimizin aklında, kalbinde aynı soru var. Acaba bizi unuttular mı? Yoksa, yoksa yılın son günlerinde güzel bir sürpriz yolda mı? İşte gelin bu sorunun cevabını hep birlikte Ankara koridorlarında, kulislerde arayalım. Ama bakın hemen en baştan söyleyeyim, umutsuzluğa hiç yer yok. Biliyorum ekonomik olarak hepimiz için zorlu bir yıldı. Ama başkentten gelen son fısıltılar, son bilgiler rüzgarın artık emekliden yana esmeye başladığını fısıldıyor kulağımıza. Anlaşılan o ki emeklinin sesi bu defa o kadar gür çıktı ki görmezden gelinemedi. Ve en önemlisi bu ses en tepede, evet en tepede duyulmuş durumda.
Ve işte Ankara'dan gelen belki de en ama en önemli haber bu. Artık tartışma ikramiye verilsin mi, verilmesin mi değil, o aşama geçildi. Tartışma şimdi ne kadar verelim noktasına kaymış durumda. Bakın, sadece bu cümlenin değişmesi bile beklentimizin gerçekleşme ihtimalinin ne kadar ama ne kadar güçlendiğini açıkça ortaya koyuyor. Zaten bir benzerini daha yeni yaşamadık mı? Hatırlayın, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı ikramiyesi. O zaman da ne deniliyordu? Bütçe el vermiyor, kaynak yok, imkansız. Ama sonra ne oldu? Siyasi irade bir anda devreye girdi ve bir gece yarısı kararıyla o beş bin lira hepimizin hesabına yattı. İşte bu olay bize şunu çok net öğretti. Siyasette imkansız denilen şeyler bir anda mümkün olabiliyor. Peki, madem ikramiye artık masada, o zaman gelelim hepimizin en çok merak ettiği soruya. Rakam ne olacak? Cebimize ne girecek? İşte şimdi en heyecanlı bölüme geldik. Çünkü Ankara koridorlarında şu an üç farklı senaryo, üç farklı rakam konuşuluyor.
Bu üç senaryoyu isterseniz bir beklenti merdiveni gibi düşünelim, olur mu? Merdivenin ilk basamağında neredeyse garanti gözüyle bakılan bir tutar var. Sembolik ama kesin bir destek. İkinci basamakta enflasyon hesaba katılmış, yüzleri daha fazla güldürecek güçlü bir ihtimal. Ve en üst basamakta o büyük sürpriz. Yani hem emekliyi hem de piyasaları tabiri caizse bayram ettirecek o altın vuruş.
Evet, ilk basamakta beş bin T L var. Bu en olası senaryo. Neden? Çünkü bütçeye getireceği yük belli, hesaplanabilir. Bürokratlar bu yüzden bu rakama daha sıcak bakıyor. Şimdi beş bin T L büyük dertlere derman olur mu? Belki olmaz. Ama en azından iki aylık bir doğalgaz faturasını karşılar, değil mi? Ya da yılbaşı sofrası için şöyle güzel bir alışveriş yapmanızı sağlar. Yani hiç yoktan iyidir mantığıyla masada en garanti, cepte görünen seçenek bu.
Gelelim heyecanı biraz daha artıran ikinci senaryoya. yedi bin beş yüz T L. Kulislerde konuşulan şu, bazı karar vericiler diyor ki beş bin lira enflasyon karşısında artık eridi. Madem bir şey vereceğiz, bir şeye yarasın. İşte yedi bin beş yüz T L tam da bu anlama geliyor. Kredi kartı borcunun asgarisini kapatır, kışlık erzak alışverişini rahatlatır, yeni yıla biraz daha nefes alarak girmenizi sağlar. Siyasi kanadın bu rakam için bastırdığı fısıltıları da söyleyeyim, oldukça güçlü.
Ve geldik zirveye. Hepimizin en çok arzuladığı o büyük müjde senaryosuna. on bin T L. İşte bu tam bir altın vuruş olur. Peki imkansız mı? Hayır, asla değil. Çünkü böyle bir ödeme sadece emeklinin cebini değil, aynı zamanda çarşıyı, pazarı, esnafı da şenlendirir. Piyasaya inanılmaz bir can suyu olur. Bu seçenek şimdilik bir sürpriz olarak cepte tutuluyor olabilir ama siyasi bir güç gösterisi olarak her an masaya gelebilir, unutmayın.
Tamam, rakamlar harika ama aklınızda iki kritik soru daha olduğunu biliyorum. Birincisi, bu müjde ne zaman gelir? İkincisi de o hep duyduğumuz kaynak yok lafı. Bu ne kadar doğru? Hadi şimdi de bu soruların cevaplarına bakalım.
Şimdi bakın, takvim çok ama çok sıkışık. Bütün gözler yirmi yirmi beş Aralık haftasında yapılması beklenen yılın son kabine toplantısına çevrilmiş durumda. Beklenti ne? Müjdenin bu toplantının hemen ardından açıklanması ve ödemelerin de dikkat edin yirmi sekizi ile otuz biri arasında, yani tam yılbaşı öncesi hesaplara yatması. Bu yüzden diyorum ki her an bir son dakika haberine hazır olalım. Peki gelelim o meşhur soruya. Etrafınızda mutlaka duymuşsunuzdur. Boşuna beklemeyin, devletin parası yok, vermezler diyenleri. Peki bu bakış açısı gerçekten ne kadar doğru? Yani bu ödeme devlet için sadece bir gider mi, yoksa aslında çok daha fazlası mı? Aslında olaya şöyle bakmak lazım. Bu bir sosyal yardımdan öte bir nevi ekonomik canlandırma paketi. Neden mi? Çünkü emekliye verilen para yastık altına girmez. Hepimiz biliyoruz bunu. O para doğruca markete gider, manava gider, kasaba gider, faturalara ödenir. Yani ne oluyor? Anında piyasayı geri dönüyor. Bu da esnafın işlerini açıyor. Ve en güzeli dolaşıma giren bu paranın bir kısmı K D V olarak, vergi olarak yine dönüp dolaşıp devletin kasasına giriyor. Yani devlet aslında durgun piyasayı canlandırmak için bir yatırım yapmış oluyor. Yani toparlayacak olursak tablo hiç de karamsar değil, tam tersi. Bir yanda ekonomiyi canlandırma ihtiyacı var, diğer yanda sosyal devlet olmanın gereği var. Bu iki durumda yılbaşı ikramiyesinin önünü sonuna kadar açıyor. Gelin şimdi tüm bu konuştuklarımızı son bir kez net bir olasılık tablosu üzerinde özetleyelim.
İşte özetle durum bu. beş bin lira neredeyse cepte diyebiliriz. yedi bin beş yüz lira masadaki en güçlü, en akla yatan seçenek olarak duruyor. on bin lira ise gelirse hem büyük bir siyasi jest hem de ekonomiye dev bir hamle olacak. Yani lafın kısası şu, artık bir ikramiye verileceği neredeyse kesinleşti. Tek soru rakamın ne olacağı. Evet, o müjdeli haber gerçekten de her an gelebilir. Sakın unutmayın, Ankara'da olmaz diye bir şey yoktur. Bir gece yarısı resmi gazetede yayımlanacak tek bir cümlelik kararla sabah uyandığınızda o ikramiyeyi hesaplarınızda görebilirsiniz. O yüzden gözünüz kulağınız Ankara'dan gelecek haberlerde olsun. Merak etmeyin, biz de gelişmeleri an be an takip edip müjde gelir gelmez sizlere buradan duyuruyor olacağız.